Sayın Ceylan.
Başkan, Milli Eğitim Bakanı yirmi beş Mart'ta Sağlık Bakanı ile düzenlediği basın toplantısında telafi derslerine ücretli öğretmenler girecek, o zaman ücret alacaklar dedi. bir Nisan'daki açıklamasında da ücretli öğretmenler uzaktan eğitim yoluyla yaptığımız çalışmalara katkılarını sürdürecek, ücretlerini almaya devam edecek diyerek ücretli öğretmenleri mağdur etmeyeceklerini belirtti. Destekleme yetiştirme kursu ücretli öğretmenleri on üç Mart, diğer ücretli öğretmenler ise on dokuz Haziran'dan beri işsizdir. Destekleme öğretmenlerinin son maaşları üç yüz ila dört yüz, diğerlerinin ise bin dokuz yüz liradır. Bu rakamlarla geçinmek mümkün değildir. Aynı bakan beş Haziran'da yaptığı açıklamada ise mevcut mevzuat içinde bunu yapmamız mümkün görünmüyor diyor. Sayın Bakan mevzuatı yeni mi öğrendi? Artık umut tacirliği yapmayın. Anlaşılıyor ki sarayın izni, damadın harcama onayı olmadan bakanların bir hükmü yok.